E, sarp arazinin de olması sebebiyle e, arkadaşlarımız müdahalelerine devam ediyorlar. Selçuk yangınına ilk e, anda dört uçak, sekiz helikopter, seksen kara aracı ve yaklaşık dört yüz seksen arkadaşımızla müdahalede bulunduk. Hava kararınca e, özellikle gece görüş helikopterleri üç adet, şu anda seslerini duyuyorsunuz. Bu helikopterlerle müdahaleye devam ettik. yüz on sekiz kara aracı ve yaklaşık beş yüze yakın arkadaşımız şu anda müdahaleye devam ediyorlar. Menderes yangınında ise ilk anda beş uçak, on iki helikopter, elli altı kara aracı ve yaklaşık üç yüz altmışa yakın arkadaşımız müdahaleye başladı. Hava kararınca bu sayı, Menderes için söylüyorum, kırk sekiz kara aracı ve iki yüz yedi personel olarak devam ediyor. Birbirlerine yakın iki bölgeden bahsediyoruz. Aralarında yirmi kilometre var. Zaman zaman arkadaşlarımız, koordinasyondaki arkadaşlarımız gerekli olan yerlere <clears throat> hava araçlarını ya da kara araçlarını çekebiliyordu. Gün içerisinde bu sayılar iki yangın arasında değişti. Selçuk Kuşadası yolu hali hazırda kapalı. Ee, herhangi bir e, tehlike söz konusu olmayıncaya kadar da kapalı duracak. Bunun açılmasını açıklayacağız. Bugün İzmir'de dokuzu orman, on üçü orman dışı olmak üzere toplamda yirmi iki yangın çıktı. Ben burada hakikaten gün içerisinde de yangın yönetim merkezimizden her birini çok yakından da takip ettik bu yangınların. Artık havaların e, ısınması ile alakalı çok üst seviyeye geldiğimiz bugünlerde mutlaka ama mutlaka çok daha tedbirli ve hassas davranılması gerektiğini buradan belirtmek istiyorum. Bizler her zaman ifade ettiğimiz gibi yangınların yüzde doksanının insan kaynaklı olduğunu da ifade ediyoruz. Bütün bunların aslında basit tedbirlerle bu hale gelmesini engellemek mümkün. Bunları her seferinde ifade ediyoruz ama hakikaten belli bir e, sıcaklıkların yükselmesi, rüzgarların artması, nemin çok düşük olması bu yangınlarla mücadeleyi güçleştiriyor ve önümüzdeki günler, hatta e, Temmuz ve Ağustos ayları, Eylül'ün on beşine kadar hepimiz alarm durumundayız. Biz vatandaşlarımızdan da bu yönde özellikle üstün bir hassasiyet bekliyoruz. Özellikle istirham ediyorum buradan. Bu yangınların çıkma sebepleriyle alakalı hali hazırda soruşturmalar devam ediyor. Bir tanesi hariç. O da İzmir Menderes'teki çıkan yangın maalesef ki bir hobi bahçesinden çıktı. Şu anda ilgili kişiler gözaltında.
E, bir daha söylüyorum, insan unsuru birçok şeyi önleyebilecek konumdayken, çok basit tedbirlerle bu hale gelmesini engelleyebilecekken biz hala e, iki bin yirmi dört yılının Haziran'ında hassas olunmasını konuşuyoruz. Bu hem ülkemiz açısından yazık, hem de ülkemizin kaynakları açısından yazık, hem de şu ekosistem içerisinde dünyayı paylaştığımız, hayatı paylaştığımız diğer canlılar için de yazık. Ben hali hazırda yaklaşık üç yüz elli hektar şu anda bulunduğumuz Selçuk yangını ile ilgili etkilenen alan ve yüz elli hektarda İzmir Menderes için etkilenen alanın olduğunu söylemek istiyorum. Bunun altını çizelim. Etkilenen alan demek tamamının yanması anlamına gelmiyor. Ee, yangınların söndürülmesi sonrasında e, ne kadar alanın hasar gördüğü e, yine arkadaşlarımız tarafından açıklanacak. Hep söylüyoruz, bu yangınların inşallah bu da geçecek. Geçmiş olsun diliyorum tekrar tekrar İzmir'e. Başta Sayın Valimiz olmak üzere ve diğer e, kolluk kuvvetlerimiz, AFAD, e, özellikle Milli Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'na teşekkür ediyorum. Destek kuvvetlerini de talep ettik ve hızlıca bize gönderdiler. Yine hakeza belediyeler, onlar da bütün güçleriyle bu yangını söndürmek üzere destek veriyorlar. Bütün kamu kurum ve kuruluşlarına, özel olsun ya da başka e, türden hiç fark etmez, e, bizlerin koordinasyonuna girerek bu yangının söndürülmesinde e, bizlere destek veren kimler varsa herkese çok teşekkür ediyorum. E, ilerleyen saatlerde umuyorum ki e, bu şekliyle müdahale devam ettiğinde buralardan da güzel haberler vereceğiz. Şimdiden tekrar geçmiş olsun diliyorum. İyi akşamlar.
Efendim diğer e, ilk başladığı saatlerle karşılaştırdığımızda ilerleme hızının yavaşladığını ya da çalışmaların iyiye gittiğini söyleyebilir miyiz?
Ya, e, tabii, tabii, tabii.
Risk yok yerleşim yerleri dediğimiz zaman.
Yani e, her saat geçtikçe buradaki müdahaleler pozitif yönde etkisini gösteriyor. E, ama dediğim gibi bu işte rüzgarın aniden çıkması, biz burada on yedi yirmi kilometre hızda bir rüzgarı konuşurken aslında e, işte darbeli rüzgar dediğimiz birdenbire şiddetinin artırması bizi tedbirli konuşmaya sevk ediyor. E, arkadaşlar istim üzerinde, yani gerçekten bu konuda bizim orman teşkilatımız ve bağlı kuruluşlarımız, AFAD, diğer kuruluşlarımız bu tür e, olaylarda e, çok iyi bir senkronizasyonla çalışıyorlar. Ya umuyorum ki dediğim gibi ilerleyen saatlerde e, daha güzel haberleri verebileceğiz. Ama şimdi biz arkadaşların işlerini yapmalarını bekleyeceğiz. Hakikaten şu anda orada canını dişine takmış, e, oradaki bir ağacı bile kurtarmak için o yangınların alevin içerisine giren arkadaşlarımız var. Onların işlerini daha iyi yapmaları için buradayız, onlarla birlikte olacağız.
Bir soru.